Gelişmekte olan sekiz ülke Türkiye, Pakistan, İran, Nijerya, Mısır, Bangladeş, Malezya ve Endonezya'nın bir araya gelerek kurduğu D sekizin kuruluş imzaları İstanbul Çırağan Sarayı'nda atılmıştı. O dönemde böylesine cesur bir adımı atmak hem iç hem de dış konjonktür açısından çok büyük cesaret isteyen bir durumdu. Türkiye her türlü engelleme girişimlerine karşı bunu hayata geçirmeyi başarmıştı. Değerli basın mensupları, D sekiz yirminci yüzyılın yirmi birinci yüzyıla en önemli armağanıdır. D sekiz, Milli Görüş Hareketi'nin yeni bir dünya idealinin elli dördüncü hükümet döneminde vücut bulmuş halidir. Kuruluş aşamasında bile zaten İslam İşbirliği Teşkilatı var, böyle bir oluşuma gerek yok, boşuna uğraşıyorsunuz diyenler vardı. Bu yapıyı Fakirler Kulübü olarak tarif edenler çıktı. Körler, sağırlar birbirini ağırlar şeklinde itibarsızlaştırma çabalarına girişenleri gördük. İkinci toplantısını bile yapamazlar yorumuyla bu oluşumu hafife alanlar vardı. Şu veya bu ülkeler bunların kendi aralarındaki ticaretlerini geliştirmesine izin vermez diyerek umutsuz konuşanlara şahit olduk. Ancak aradan yirmi altı yıl geçti. D sekiz kuruluş hedefleriyle tam anlamıyla ulaşamadı. Her şeye rağmen sistemli engellemelerle karşılaşıldığı halde hamdolsun bugüne kadar pek çok zirve ve komite toplantıları gerçekleştirildi. Bu toplantılar ve yapılan çalışmaların ortaya vardı. Biraz önce ifade ettiğim gibi tam anlamıyla bu hedeflere ulaşılamadığını zaten bütün kamuoyu yakından takip ediyor. İnisiyatifin başlangıcında Müslüman çoğunluğa sahip bu ülkelerin ekonomik yapıları da birbirinden farklıydı. Ama en azından ortak bir şekilde kaynaklar birleştirilerek ortak bir üretim ve pazar oluşturulabilirdi. Bazı ülkelerden sermaye, bazılarından teknoloji, diğerlerinden de iş gücü olarak faydalanılabilirdi. Sinerji meydana geldikten sonra gelişme ve kalkınma onu takip edebilirdi. D sekiz inisiyatifi aslında küresel anlamda geri bırakılmış, tırnak içerisinde güney olarak adlandırılan dünyanın ezilen ve tahakküm edilen ülkelerinin kendi aralarında müesses nizama karşı bir duruş olarak kabul gördü. O yüzden küresel güçler D sekizi engellemek için her şeyi yaptılar. Güney ülkelerinin diğer ülkeler ile işbirliği yapmaları ve dünyanın ürettiği refahtan kendi paylarına düşeni alabilmelerinin önü açılmalıydı. Eğer işin içinde illa da bir ideoloji aranacaksa zaten İslam dininin bizzat kendisinin teşvik ettiği helal kazanç ve buna ulaşırken hiç kimseyi istismar etmeden, sömürmeden herkesin hakkının teminat altına alınması prensibi bu oluşumun temel ideolojisiydi.
Zaten bu ideoloji de Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın önce Müslüman ülkelerde daha sonra tüm dünyada insanların üretime katkı verdikleri refahın adil bir şekilde paylaşılması amacının uluslararası boyuta taşınmasından başka bir şey değildir. Sömüren ve kar için her yolu mubah gören gelişmiş G yedi ülkeleri karşısında her türlü engellemelere, engellemelere rağmen çalışan D sekiz ülkelerinin haklarını talep ederken bir araya gelebilme, küresel denklemde bir aktör olabilme amacının olması da gayet normal karşılanmalıdır.